ÇANAKKALE'DEYİZ. Savaşın en dehşetli anları. 15-20 kadar bıyığı terlememiş genç gelip yüzbaşının önünde durdu. Yüzbaşı sordu. Yavrum, siz kimsiniz? İçlerinden biri, Galatasaray Mektebi Sultanisi talebeleriyiz. Vatan için ölmeye geldik. Gönlüm akıverdi o çocuklara. Savaş için çok küçüktüler. Süngü tutmasını bile bilmiyorlardı. Onlarla ilgilendim. Mermi böyle basılır, tüfek şöyle tutulur, düşmana şöyle saldırılır. Ortalık hafif aydınlanır gibi olunca düşman gemileri siperlerimizi bombalamaya başladılar. Yer gök top sesleriyle inliyordu. O şarkı söyleyerek sipere gelen, sanki çiçek toplarmış gibi neşeli olan çocuklar siperin bir köşesinde birbirlerine sarılmış tir tir titriyorlardı. Derken içlerinden biri avaz avaz bir marş söylemeye başladı.
Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı.
Sonra biri daha katıldı bu marşa.
Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı.
Az sonra biri daha, biri daha.
Beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Boş oturma çalış dedi, hizmet eyle vatana. Boş oturma çalış dedi, hizmet eyle vatana.
Sütüm sana helal olmaz, saldırmazsan düşmana. Sütüm sana helal olmaz, saldırmazsan düşmana.